Bu gençlere, bu renklere kocaman bir alkış istiyorum sizden. Bu güzel gecede sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Bize ülkemizin en çok ihtiyaç duyduğu kardeşlik motiflerini bu akşam sizlerle bizler hep beraber izleyeceğiz. En güzeli de, en kıymetlisi de atamızın doğduğu topraklardan bağımsızlık ışığını getiren kardeşlik oyunlarını izleyeceğiz. Ben bir mübadele ailesinin çocuğuyum. Balkanları, Rumeli'yi hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Balkan göçmenleri çok zengin bir kültürü asırlardır yaşatıyorlar. Biz de Bornova Belediyesi olarak elimizden geldiği kadar tüm sivil toplum örgütlerinin ve bu değerli oyuncuların hep yanında olacağız. Çünkü biz gelecek nesillere bu kültürün aktarılmasını çok önemsiyoruz. Bornova Belediyesi olarak bu çabaları destekliyoruz. Ben buradan festivalimizin Bornovalara, İzmirler buluşmasında büyük emekleri olan 50'nin üzerindeki derneğe teşekkür ediyorum. Sizlerle bu coşkuyu sonsuza kadar devam ettireceğiz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.